Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyim arkadaşlar. Sizlere Can Yaman'dan oldukça güzel yepyeni El Turco setinden yepyeni görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. El Turco setinden yepyeni kareler geldi. Her zamanki gibi İtalya'da çekimler devam ediyor. Sizler için Can Yaman'dan yepyeni görüntüler paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere her zamanki gibi yepyeni kareleri sunacağım arkadaşlar. Can Yaman'ın yepyeni projeleri her zamanki gibi devam ediyor. Can Yaman'ın yeni projelerini sizler de görmek istiyorsanız da benim kanalıma sadece abone olmanız ve videolarımı izlemeniz yeterli. El Turco setinden her zamanki gibi görüntüleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Videolarımı sizlere sunacağım arkadaşlar. Umarım sizler de beğendiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Can Yaman'dan yepyeni özel hayatından olan kareleri de sizlere paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.